Sabit kabul edilen bir noktaya göre bir cismin konumundaki değişikliğe hareket denir. Bu sabit noktaya referans noktası denir. Mutlak anlamda sabit bir referans noktası yoktur. Çünkü sistemler birbirine göre hareket etmektedir. Örneğin dünya üzerinde bir noktayı düşündüğümüzde bu nokta dünyaya göre hareketsizdir. Ama dünyanın dışındaki bir gözlemciye göre bu nokta hareketlidir. Hareket görece bir kavramdır.
Fizikte hareket üçe ayrılır. Ötelenme hareketi. Yolda giden bir arabanın, uçan bir kuşun, yürüyen bir adamın hareketi ötelenme hareketine örnektir. Dönme hareketi. Dünyanın kendi ekseni ve güneş etrafındaki hareketi dönme hareketine örnek olarak verilebilir. Titreşim hareketi. İleri geri salınan bir sarkacın hareketi, katıları oluşturan atomların hareketi, bir sazın teline dokunduğumuzda oluşan hareket titreşim hareketidir. Biz bu bölümde sadece ötelenme hareketini inceleyeceğiz.
Bir cismin yaptığı hareket yörüngesine ve hızına göre adlandırılır. Cismin yörüngesi doğrusalsa cisim doğrusal, daireselse dairesel hareket yapıyor denir. Doğrusal yolda hareket eden bir cisim eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmelere sahipse cismin hareketine düzgün doğrusal hareket, sahip olduğu hıza da sabit hız denir. Bu hareket boyunca cisim eşit zaman aralıklarında eşit yol alır.
Cismin hızı sabit olduğundan hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan hareketlinin yer değiştirmesini verir. Bu alanlara baktığımızda hepsinin birbirine eşit olduğu görülür. Başlangıç noktasını sıfır alırsak hareketlinin konum zaman grafiği şekildeki gibi olur. Konum zaman grafiğinin eğimi, eğim eşittir delta x bölü delta t eşitliği ise cismin hızını verir. 1. Düzgün hızlanan doğrusal hareket. Bir cismin hızı zamanla düzgün olarak artıyorsa bu harekete düzgün hızlanan hareket denir. A. Artı yönde düzgün hızlanan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından artı yönde ilk hızla hareket eden bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi düzgün artar. Hareketli artı yönde düzgün hızlanan hareket yaptığından ivmesi artı yönde sabittir. Artı yönde düzgün hızlanan harekette konum zaman grafiğinde eğim artı yönde artacağından grafik şekildeki gibi olur.
B. Eksi yönde düzgün hızlanan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından eksi yönde ilk hızla hareket eden bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi düzgün artar. Hareketli eksi yönde düzgün hızlanan hareket yaptığında ivmesi eksi yönde sabittir. Eksi yönde düzgün hızlanan harekette konum zaman grafiğinde eğim eksi yönde artacağından grafik şekildeki gibi olur.
2. Düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Bir cismin hızı zamanla düzgün olarak azalıyorsa bu harekete düzgün yavaşlayan hareket denir. A. Artı yönde düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından artı yönde yavaşlayan bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi olur. Hareketli artı yönde düzgün yavaşladığında ivmesi eksi yönde sabittir. Artı yönde düzgün yavaşlayan harekette konum zaman grafiğinde eğim artı yönde azalacağından grafik şekildeki gibi olur. B. Eksi yönde düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından eksi yönde yavaşlayan bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi olur. Hareketli eksi yönde düzgün yavaşladığında ivmesi artı yönde sabittir. Eksi yönde düzgün yavaşlayan harekette konum zaman grafiğinde eğim eksi yönde azalacağından grafik şekildeki gibi olur.